Ne yapacaksın sen kedilere?
Mama dökeceğim.
Mama mı dökeceksin? Çok acıkmışlar ama biliyor musun? Evet, onlara mama vereceğiz. Acıkmış kedi. Hadi koş bakalım. Kedi bulabilecek miyiz burada? Bekle yavaş bekle, beraber gidelim. Kedi bulalım. Buldun mu kedi Zelal? Pisi pisi kediler. Pisi pisi miyav. Neredesiniz kedicik?
Anne kedi
Ama çağırman lazım. Kediler gelmez ki öyle. Kedicik.
Kedicik.
Gel mama aldım sana de.
Kedicik.
Hadi gel. Gel gel mama aldım. Gel bu tarafa bakalım Zelal. Gel yukarı bakalım anneciğim gel. Efendim anneciğim?
Geldi. Ana bunu açar mısın?
Ama kediyi bulup sonra açacağız anneciğim gel. Allah'ım ya kedi bulamadık biz ya. Arabayla gezmeye çıktık kedi arıyoruz değil mi Zelal?
Evet.
Çağır bakalım kedileri.
Kedi.
Pisi pisi sana mama aldım de.
Pisi pisi.
Hadi gel.
Hadi gel.
Neredesin?
Neredesin? Saklanmış anne.
Saklanmış mı? Hadi bulalım. Zelal hala bir kedi bulamadın mı? Yoklar mı? Bulamadık ya. Biz hala mama verecek kedi bulamadık. Hadi bakalım gel parka. Evet hadi gidelim başka bir burada bir park var oraya bakalım. Belki oraya gelmiştir kedi. Çağır. Hadi gel sana mama vereceğim de. Düşersin anneciğim yavaş. Ya biz de seni arıyorduk. Biz de seni arıyorduk. Ay çok acıkmış Zelal. Biz de sabahtandır seni arıyoruz pisicik. Neredesin sen ya? Neredesin? Neredesin? Ay ama acıkmış bak görüyor musun? Çok acıkmış anneciğim. Hadi dök oraya. Umut tamam. Ay ama yazık ya yazık. Çok acıkmış çok. Hadi gel.
Benim çamur etti.
Yok demedi annem. Ay bak çok sevindi mutlu oldu gördün mü? Ama yazık karışma yesin. Hayır Zelal annem karışma yemek yerken olur mu?
Bak cici.
Evet cici. Cici kedicik. Çok tatlı şirin bir kedi değil mi annem? Bak. Afiyet olsun de. Hayır hayır Zelal öpme annem. Hayır hasta olabilir bilmiyoruz. Sokak kedisi o. Anneciğim karışma tamam mı yemek yerken? Ay afiyet olsun dedin mi? Gel bak nasıl mama yiyor gel bak. Gel izle buradan. Gel gel bak. Ay afiyet olsun. Çok şirin yiyor ama. Çok acıkmış. Evet.
Cici.
<laughs> Cici. Seviyor musun sen kediciyi? Biz kaç gündür seni arıyoruz kedicik. Sen neredesin ya? Neredesin ya? Bulamadık seni bir türlü. ElvinZelal seni çok merak etti. Biz arabayla bile gezdik, bulamadık seni.
Ay anne dövdü.
Dövdü mü? Hayır, o kuyruğunu bana karışma diyor yemek yerken, biliyor musun? Pisi pisi afiyet olsun. Hayır Zelal, kucaklayamazsın annem. O çok ağır.
Ne?
Kucaklayamazsın. Sevdin mi sen kediyi?
Ana kucak.
Hayır hayır, yemek yiyor, acıkmış. Sen yemek yerken biri seni rahatsız etse hoşuna gider mi?
Ne?
Hayır. Çok acıkmış, biliyor musun?
Ama yaracaktı.
Anneciğim, kedilerin mamalarını biz yere...
Ama ağzını hep kirletti.
Hayır, onun ağzı kirlenmiyor. O şimdi ağzını en son bitirdiğinde temizleyecek, biliyor musun? Ya yazık, annem acıkmış.
Ana o beni dövüyor.
Afiyet olsun.
O beni.
Yok annem, dövmez dövmez, hayır. Biz kediye mama verdik, karışmaz ki.
Ana ya elimi dövdü.
Ha, kuyruğunu senin eline mi vurdu?
He.
Kedicik ama neden?
Ana bir başka kedi geldi.
O köpek köpek anneciğim, köpek. Kedi değil o. Belki de mamanın kokusunu almıştır, biliyor musun?
Köpek.
<gasps> Köpek, hayır, köpek kaçıyor kaçıyor bak. Gelmiyor. Belki de o mamanın kokusunu aldığı için buraya gelmek istiyordur, biliyor musun? Gelirse onu da çekeriz. <gasps> Mamasını bitirdi kedicik Zelal.
Pisi pisi.
Annem, onlar kedi değil ki, köpek.
Köpek.
Köpekler, gelin size de mama verelim.
Anne bir başka kedi geldi.
Evet, iki tane köpek hem de iki tane. Ama çok tatlı minnoş köpekler. Zelal yemeğini bitirdi anneciğim bak. Afiyet olsun. Bir daha alalım ona mama, tamam mı? Bir daha markete gidince biz ona yine yeniden mama alalım.
Anne bunu da yiyecek.
Evet, hepsini bitir kedicik. Hepsini ye. Hepsini bitir. Aferin. Hayır, kucaklayamazsın annem. Dur yemeğini bitirsin, o çok ağır. Olmaz ElvinZelal. Bak bitiriyor anneciğim, bitiriyor. Hayır, kuyruğuna karışırsan çok kızar. Kuyruğuna karışırsan kediler çok sinirlenir, biliyor musun? Üzülür. Olmaz öyle. Hadi gel şimdi yemeğini bitirsin, seninle oyun oynasın, olur mu? Evet kedicik, biz sana yeniden mama alacağız. Hadi hoşça kalın ya.
Ya anne oynuyor.
Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.